Evet arkadaşlar, ben Osman Torunu. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşı karşıyayız. Videoma başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesaplarından takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Otelimizin en güzel yerindeyiz. VIP yerini kiraladık. Şöyle gösterelim şu görseli. Evet, efsane bir görseli var. Yanımızda da küçüklerimiz için aqua park var. Onu da gösterelim. Evet, bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Geçen su altı videosunda oyladığımız gibi eğer Jetski veya paraşütle uçmamı da istiyorsanız bu videonun altına yorum kısmına abi sür ya da uç deyin. Ona göre o şeyleri yapacağız sizlerle arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Suda giden araba videosu. Şimdi daha saatimize var. Biraz bekliyoruz. Az sonra Aquapark'ta 2-3 tur kayarız. Ondan sonra arabamızın yanına doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuz başlasın arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Küçük kardeşlerimizi rahatsız etmeyelim daha fazla. Evet arkadaşlar, suda giden arabalarımızın yanına gidiyoruz. Let's go. Evet, şu otele bakın. Heh, onları da. Evet, şimdi az sonra paramızı ödeyeceğiz. Ondan sonra suda giden arabamıza bineceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yani Deli Mi Ne kanalından sonra ilk defa biz yapıyoruz. Bunun değerini de bilin arkadaşlar. Evet, let's go.
Evet. Suda giden arabalarımızın yanına geldik. Bakın burada jet skimiz, burada diğer jet skimiz ve burada da suda giden arabamız arkadaşlar. Formula A2. Türk bayrakları da burada. Efsane bir araba. Şöyle içini göstereyim. Binmeden. Evet arkadaşlar, şurada gaz pedalı, burada direksiyonu. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Az sonra göreceğiz. Koltuklarımız deriden, her şey düşünülmüş. Arkada spoiler'ı da var. Efsane bir araba. Bakın. <laughs> Egzozuna bir bakın. Böyle bir egzoz da hayatınızda görmediniz. Evet, efsane bir araba. Evet, gel paramızı ödeyelim ilk önce. 60 euro 15 dakika. Evet. Arabayı bir tur sürelim ondan sonra. <laughs> Tamam hadi gel. Evet abim, sıra sende. Hadi suya bırak şunu he. <laughs>
İşte jet
Kaç hızdan gidiyor bu?
60 yapar abi bu.
60 yapıyor he. <laughs> Bak ne konuşacağını bilmiyor.
Kameraya bak oğlum.
<laughs>
Jet ski motoru takılmış buna.
Aynen, aynen.
Şöyle ben de Alanyaspor'da oynuyorum. Ünlü futbolcuyum de.
Alanyaspor'da oynuyorum.
<laughs>
Futbolcuyum. Yakında futbolcuyum.
<laughs> Bak istersen <laughs>
Reklam yap oğlum. Instagram bu de.
Instagram'a Hakan Aksoy.
ha bak tamam, onu da yaptık yani.
Ah, öyle öyle yapacağım.
<laughs>
İşte arabamı şimdi hazırladık. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hop. Yallah. <laughs> Sen en iyisi benim kanala ortak ol ha. Sen iyi konuş. <laughs>
Olalım abi. Kaç para vereceksin abi bana?
Ya o sıkıntı değil, onu yarı yarı bölüşürüz. Haydi kaç kazanıyorsak. <laughs> Yok, sıkıntı yok.
O da iyi.
Evet. Evet, arabamızı suya attık diyelim. Ne diyelim, öyle mi diyelim?
Evet abi, öyle diyelim.
<laughs> Evet.
Yolumuza devam ediyoruz.
Hadi arkadaşlar. Şöyle.
Evet.
Ben
Evet, XXL.
X-Large abi.
<laughs> X large.
Abartmayın. <laughs>
<laughs> Evet. Body gibi durduk değil mi? <laughs> Sanki.
Aynen. Neredesin?
Sendeki vücut bende olsa var ya.
Vallahi sana.
<laughs> Yok be, biz öyle bir vücuda sahip olamadık ki. <laughs> Evet arkadaşlar, şovumuz başlıyor. Nerede arabamız? Gitti.
Ablay da git.
Ben çok heyecanlıyım vallahi. <laughs> Efsane.
Evet, buradan mı?
Evet abi, oradan. Terlikler burada kalsın abi.
Ha, terlikler kalsın.
Evet.
Tamam. Oy gitti.
Terliğimiz gitti.
Terlik gitti. <laughs> Evet.
Evet. Buyurun abi platforma.
Şimdi platforma gidelim.
Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Burada teknemiz.
Evet.
Evet, arabamız.
Arabamız burada.
Evet.
Formula A2 arabası arkadaşlar.
Bizim.
Long Beach Otel'e geldiyseniz buna binmeden gitmeyin. Efsane bir şey arkadaşlar. Şimdi arabamıza binmeye hazırlanıyoruz. Abi de bu arada 10 numara kullanıyor. Ha, ha geldi bak. Hop. Buraya. Hop. Sen biniyorsun ilk önce değil mi?
Buyurun abi. Aynen.
Diğer tarafa. Ben de biniyorum. Evet arkadaşlar, let's go. Hop.
Abi anlattım arkadaşlar.
Pek anlatmadı abicim.
Şimdi abi şurada bir tane sarı balonumuz var, gördün mü?
Tamam.
Bir de diğer tarafta ufak bir sarı topumuz var.
Tamam.
O ikisinin ileri tarafında ve de arasında.
Tamam.
İleriye gidebilirsin.
Tamam. Ama ondan o iki topun arasından çıkmayacağım. Yani bu taraflara çıkmayacağım.
Aynen. Bu taraf kayalık, öteki taraf da tehlikeli.
Tamam. O iki topun arasına ileri gidebilirim ama o iki topun arasına.
Aynen.
Tamam, oldu o zaman.
Aynen. Şu köşedeki bayrakları geçene kadar yavaş, geri tekrar gelirken aynı şekilde yavaş, hiçbir şekilde gaz vermiyorsun.
Tamam. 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 Okey.
Giderken de dönüşte de üstten çalışıyor, alttan stop ediyor.
Aynı jet ski misal. Burada. Tamam.
Gaz ayağının altında.
Tamam.
Evet.
Gaza basacağım çalışırken.
Yok, basmayacaksın abi kesinlikle.
Basayım mı?
Şu anahtarla oynama abi.
Tamam, bundan oynamıyorum.
O aktif zaten şu an. Onun haricinde
Okey. Ben şimdi start'a basıyorum o zaman. Ben anladık hemen hemen her şeyi.
bas abi, kayalıklara falan yaklaşma.
Yok, ona yaklaşmam ben, sorun olmaz.
Dubalarda, yüzenlere, teknelere.
Tamam. Tamam.
Onun haricinde dakikan bitince arkadaşlar.
Okey. Basıyor. Hop. Başlıyor. Formula A2 arabası arkadaşlar. Denizlerin açıklarına gidiyoruz. Evet. Yallah! Evet. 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 Ay! Vay! Ay! Babamla mı şofördü be? Evet arkadaşlar. Arabamız efsane gidiyor. Şimdi şöyle biraz bir gazlayalım he. Hadi. 1, 2, 3.
Ay! Efsane arkadaşlar. Türk bayrakları sallanıyor. Hop. Hop. Ay! Evet ulan! Ay! Babanla vuracaklar sizi be! Allah mı? Wow. Evet, istersen sıra değişelim biraz ha. Gel değişelim. Gel. Evet arkadaşlar, yer değiştiriyoruz. Reyhan kaptanımız <laughs> arabayı kullanacak. Hadi bas gazı çabuk. Ay! Aşağı aşağı aşağı. Ay, bak dubalar orada, sarı dubalar. Oh! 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 Reyhan kaptan kullanıyor arabayı. Suda giden araba Deli Mi Ne kanalından sonra ilk defa bizde arkadaşlar. Evet, oy. Açıklara git, açıklara. Ha? Evet. Arkadaşlar açıklara doğru yol aldık. Önümüz Rusya. Rusya'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Türk bayrakları dalgalanıyor. Ah! Hey! Aa, lan ne yapıyorsun manyak? Manyak bu ya. Tam gerçek.
Hadi sen.
Hadi. Bas bas biraz gaza. Bas açıklara. Bas aynen bas. Evet Reyhan Hanım nasıl?
Çok güzel, çok eğlenceli.
Ama her yerimizde su yapıyorsun ha. Evet, paraşüte dikkat et. Paraşüte dikkat et. Çarpma çarpma. Lanet olsun. Tamam, geriye dön. Çok uzaklaştın.
Hop. Evet. Ha, bayrak sallanıyor. Evet arkadaşlar. Sona yaklaştık. Bayrağımız sallanıyor. Umarım arabamızı beğenmişsinizdir. Her tarafım tuz oldu arkadaşlar. Her tarafım tuz oldu. Eğer. Of. Evet arkadaşlar, geldik. Evet, adamda bir vücut var. Efsane bir şey ya. Evet. Ne yapıyorsun abici? <laughs> Bizi kurtarıyor buradan. Mahsur kaldık. Arabamızdan bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı Torunu geliyor arkadaşlar. Vermektir. Oh, düşüyorduk. Evet. Abiye bir bakın.